Keep pushing on. You gotta keep, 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 keep. Can you feel it? Can you feel it? Can you feel it? Can you feel it? You gotta keep, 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 keep.
Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Barones. Bu videomda Bloodycase sitesinde 1770 dolar bakiye ile katlamaya çalışacağım. Arkadaşlar sizler de %10'luk bir para yatırma bonusu, 70 cent bedava bakiye ve 4 adet veya 5 adet bedava kasa açma şansı yakalayabilirsiniz. Bunu yapmak için yeniden doldur kısmına girip buraya büyük harflerle Barones kodunu girip uygularsanız hak kazanabilirsiniz. Burada birçok ödeme yöntemi ve bonuslar var. Eğer para yatırma yönteminiz aklınıza gelirse veya yatırmak isterseniz benim kodumu kullanabilirsiniz. Sitemizde kasa açma, yükseltme, kasa savaşı tarzı modlar var. Bir de yeni etkinlik gelmiş, ona da bakalım. Yılbaşı etkinliği diyor. Burada çeşitli kasalar var ve etkinlikler var. Gördüğünüz gibi birçok fırsat sunuyor site sizlere. Onları da göz atabiliyorsunuz. Ben şimdi pahalı kasalarla oynayacağım bugün. Bakalım katlayabilecek miyiz? Mesela biraz incelemek istiyorum siteyi. 199 change kasası diyor. Burada şansımızı yoklayabiliriz. Black Friday miş. 76. Bir daha açtım. 83. Beşli açalım o zaman. Haydi bakalım. Şu ana kadar 25 tane açıyoruz. Bakalım 35 olacak. Hadi bakalım. O 40. kasamızda bir şey çıkmadı. O zaman 50. kasada abi. Artık bana pahalı bir item verirsin. Ah be. Tamam, 55. kasamızda açacağız ya. Bakalım uğurlu gelecek mi? 55 kasada abi yine bir şey yapamadık. 65'e yol <laughs> aldık. 65'te de bir şey olmadı. O zaman 70. kasamızı açalım arkadaşlar. Olmuyor. Pahalı çıkana kadar hızlı açacağım. 85 olsun o zaman. 95 de geliyor arkadaşlar. 100 oldu. 100 taneden çıkaramadık.
110. kasamız da kötü. Bir kere yavaş açalım bakalım böyle takip. Var mı 110'da bir şey? Yok. 120 olsun o zaman abi. Olmuyor. 130 da çıkartalım. Niye böyle şanssızız ya? 140. 150 tamam. Arkadaşlar bayağı güzel itemler vermeliydi ama vermedi. O yüzden bir sözleşme moduna gidelim artık. Baksanıza dostlar. Ben zor modu açacağım. Bakalım. Oy. İyi mi bilmiyorum, dur bakacağız şimdi. Bizim verdiğimiz abi 83 verdik. 167 aldık. 108 alıyoruz. Başka. Şimdi bunlara bakalım. 162 aldık abi. Onun dışında şu an kaç verdik? 99 verdik. 164. Devam ediyoruz. Pahalı itemları daha düşük verdi. Çok fazla kasa açtık. 150 tane falan. O yüzden hızlı hızlı basıyorum. Bastım. 166. Hızlı hızlı açmam lazım gibi çok şey olduğu için. Haydi bakalım beyler. 14 dolar verdi. Sıçtık. Bu kötüydü işte. Bir verse pahalı. Basıyoruz ve 168 yine iki katı veriyor genelde ya. Baksanıza. Biraz katlatıyor, lafım yok da. 184. Yavaş yavaş azalıyor, bakacağız. 161 yine. Yine pahalı itemları görüyoruz. Haydi oğlum. İkinci sayfada da pahalı varmış. Bunu bize yaptırır mı acaba? Ah be. Biraz çekelim. Zor moddan.
Bunu da yaptırmıyor. Tamam, oy gitti. Lan bu kadar kötü verme. Biraz pahalı ver. Oo iyi. 552. Haydi 363. 528 ve 686. Bunları vermiyor. Tam yükseltmeye gidelim. Şimdi. Arkadaşlar en pahalı itemları toplamaya çalışıyoruz. 3800'ü Howl'ımızı alabilecek miyiz? Ve Howl'ımızı aldık. 6000 dolar değerinde M4A4'ümüzü aldık arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu StatTrak hem de. Beni bu dakikada izleyen herkese teşekkür ederim. 170 dolarımız da kaldı. Dediğim gibi sizler de bonuslu bir şekilde para yatırmak isterseniz BARONESS koduna girebiliyorsunuz. Bu kod sizlere 70 centlik bedava bir bakiye, %10 değerinde bir para yatırma bonusu ve burada gördüğünüz 5 adet renk renk kasalardan açabiliyorsunuz. 70 cent açabileceğiniz birçok kasa var arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.